Herkese merhaba. 28 Mayıs Perşembe günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan Cumhurbaşkanlığı kabinesinde büyükşehir statüsündeki 14 il ile Zonguldak ilinde uygulanan seyahat kısıtlamasının Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda 31 Mayıs'tan itibaren sonlandırıldı. İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine gönderdiği şehir giriş çıkış seyahat kısıtlaması genelgesi ile 15 ildeki seyahat kısıtlamasının 31 Mayıs Pazar günü saat 24.00'dan itibaren sonlandıracağını duyurdu. 1 Haziran'dan itibaren şehirler arası seyahat kısıtlaması tamamen kaldırılıyor. Hayat Eve Sığar HES uygulaması üzerinden kod alındıktan sonra bilet alınabilecek. Yapılan değerlendirmeler sonucunda şehirler arası toplu ulaşım araçları ile yapılacak seyahatlerde otobüs, uçak seyahat izin belgesi alma zorunluluğu yürürlükten kaldırıldı. Şehirler arası toplu ulaşım araçları ile yapılacak seyahatlerde uçak, tren, otobüs ve benzeri Hayat Eve Sığar HES uygulaması üzerinden kod alındıktan sonra alınabilecek. Büyükşehir statüsündeki Ankara, Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya, Manisa, Sakarya, Samsun ve Van illeri ile Zonguldak ili olmak üzere toplam 15 ildeki şehir giriş çıkış kısıtlamasının 31 Mayıs Pazar günü saat 24'ten sonra sonlandırılacağı kaydedildi. Genelgeye göre ayrıca 65 yaş ve üzeri vatandaşların seyahat izin belgesi almaları ve gidecekleri illerden en az bir ay boyunca dönmemek şartı ile tek yönlü olarak seyahat edebilmeleri uygulamasına devam edilecek. Sokağa çıkmaması devam eden 18 yaş ve altı çocuklar ile gençler yanlarında veli, vasisi bulunması şartı ile seyahat izin belgesi almaksızın şehir içi ve şehirler arası yolculuk yapabilecek. Alınan kararlara uymayan vatandaşlara Umumu Hıfzı Sıha Kanunu'nun 282. maddesi gereğince idari para cezası verilecek. Aykırılığın durumuna göre kanunun ilgili maddelerini gereğince işlem yapılacak. Konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesi kapsamında gerekli adli işlem başlatılacak. Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar programını akıllı telefonunuza indirerek HES kodunuzu almayı unutmayınız. İlginiz için teşekkür ederim.